Merhaba Beyaz İstanbul Güvercin dostları. Bugün de yine geldik kuşlarımızı beslemeye. Maşallahları var yavruların. Maşallahı var kuşlarımızın, hepsi canavar gibi. Son aldığımız mavi ile kula ishal olduğu için buraya koymadık. Onlar iyi ki de akıllılık etmişiz, koymamışız. Onlardan kula olanı kaybettik. Mavi de hala yaşıyor ama onun da durumu kritik. Ama önemli değil. Geri kalan bütün kuşlarımız sağ salim, hepsi burada. Bunlar takkalı merolarımız çok güzel oldular. Tüyden sonra yine kendi mavilerimiz var burada arkadaşlar. Mavi boncuklu olanlar. Beyazlarımız, bir şekerimiz, alalarımız, yine mavilerimiz her tarafta. Herhalde bir 25 tane kadar mavimiz var. 20'nin üzerinde olduğunu biliyorum da. 3-4 tane sineklimiz var. Bir iki tane çakmaklımız var. Geri kalan 20'nin üzerinde 22-23 tane herhalde mavi var arkadaşlar. Kuşlarımızın maşallahı var. Sağlıkları yerinde. Tüyden çıkmak üzereler. Biz de dedik ki bir video çekelim. Daha önce yaktık arkadaşlar. Kümesteki tüyleri pürmüzle yaktık ama yine tüy döken kuşlar olduğu için yeniden kümes battı. Artık bunun geçmesini bekleyeceğiz. Daha sonra yeniden yakacağız arkadaşlar. Temizleyeceğiz bunları. Yine düz mirolarımız, tepesiz mirolarımız yemyeşil arkadaşlar. Tüyden sonra iyice sarıları da ortaya çıktı. Burada yine kendi beyazlarımız var. Ercan Yıkılmaz'dan bir beyazımız var. Sonra yine Ankara özümüz var. Bir tek takkalı beyazımız onun eş. Erkek alamız burada arkadaşlar. Müthiş oyunlu bir ala bu.
Tüylü olan kuşlarımız var arkadaşlar. Yine bir 7-8 tane daha tüyünü tamamlamamış. Onlar da tamam. Bu yine Ankara çakmaklımız arkadaşlar. Bu meşhur çakmaklımız. Füze gibi geliyor arkadaşlar bu erkek. Çok yüksekten atıyor. Bunun videolarını atmıştım aldığımız yerden. Yine kendi mavilerimiz var burada arkadaşlar. Bunlar Mardin mavilerimiz. Bunlar o mavilerimiz herhalde. Yine burada da kırmızı boncuklu da burada. 4 ya da 5 taneler. Aldığımız 24 maviden kalanlar. Ayaklarında kendi boncuklarımız var. Eh maşallah kuduzum benim be. Bu yine Mirolardan gelme arkadaşlar. Beyaz belli bir takkalı sarı. Bunlar hep kendimizin olan Mardin mavilerimiz. Yine Adem Karamanlı kardeşimden aldığımız maviler var. Tüylü olanlar. Samet Aldan var. Demir Kılıç'tan var. Yine Hüsrev Yılmaz kardeşimden sinekli mavilerimiz var. Merolarımız arkadaşlar. Göğüsleri oldu sapsarı. Eteklere kadar vurmaya başladılar ilk tüylerine, yani Ekim'deki ilk tüylerinden sonra. Yine burada bir takkalı Ankara dumanlımız var. Yine mavilerimiz var arkadaşlar. Burada bir kaplama kara çakmaklı var arkadaşlar. Bunlar kara kirli diyeyim. Onu da Adem kardeşim hediye etti bana. Müthiş bir kuş arkadaşlar. Yağmur az evvel dindi arkadaşlar. O yüzden salmıyorum kuşları. Zaten burada saldığımız zaman atmaca belamız var. Ara sıra güzel havalarda salıyoruz, içeri sokuyoruz. Uçurduğumuz da yok doğru düzgün. Ama kısmetse Kasım ayı içinde uçuracağız arkadaşlar. 10. ayda Bu mavi arkadaşlar benim Mardin mavim, kendi kuşum. Çok muhteşem bir erkek arkadaşlar. Çok oyunlu. Bunun kardeşlerinden bir tanesini Murat Karasu'ya verdim. Onda da güzel müthiş oyunlar yaptı. Bir tane dişi şekerimiz var. Güzel kalemli bir şekerimiz var arkadaşlar burada. Bunu Ahmet Altınsu kardeşimize verebiliriz. O bir dişi arıyordu. Ben onu beyaza vurdum çünkü altlarından beyaz da geliyor. Şekeri de geliyor. O da tüyde tüyünü tamamlamak üzere. Bu da güzel oyunlu bir kuş arkadaşlar. Bu sinekli mavimiz Ankara'dan Hüsrev Yılmaz kardeşimden, bunları Adem Karamanlı'dan satın almıştık. Onlar da tüylerini döktüler, tamamlamak üzere. Yani kısacası arkadaşlar görüyorsunuz, bütün kuşlar tüyünü tamamlamak üzere. Yine burada bir sinekli mavimiz var. Bu da müthiş arkadaşlar oyunlu. Onun eşi bir tane ak kuyruk bir çakmaklı. Şu karşıdaki arkadaşlar, o da yanına gitmiş zaten. Miro'nun Miro oraya girmeye çalışıyor. Onun eşi orada. Karşıda arkadaşlar müthiş bir ön tepe. Müthiş oynayan, müthiş oynayan arkadaşlar bir ön tepe mavimiz var, o da tüyde. Onun eşi de arkadaşlar yine benim mavilerimden bir erkek. Evet arkadaşlar, mirolarımız çok güzel oldu. Bu miroları elimizden çıkarabiliriz arkadaşlar. Bakın göğüsleri oldu sapsarı tüyden sonra. Beller bembeyaz, renkler yemyeşil arkadaşlar, koyu.
Yine bu mavimiz de arkadaşlar yine bizim mavilerimizden. Evet, o ön tepenin eşi o da. Bir de yukarıda Adem kardeşimin bana 7-8 ay önce hediye ettiği bu mavi var. Bunun da dişisi makine gibi arkadaşlar. Bu da oynuyor ama dişi çok daha iyi. Yine karşıda arkadaşlar. Yine karşıda arkadaşlar bir ayna kuyruk sinekli mavimiz var. O da bir Ankara özü takkalı bir dumanlı ile eş. Evet. Diğer dişimiz bu oyunlu dişi. Bir maşallah alırız arkadaşlar. Bu beyazlarımız kırmızı boncuklu beyazımız. Diğeri mavi boncuklu beyazımız. Yine buradaki dişi Ankara özümüz. Arkadaşlar bunlar yine Adem Karaman'dan almıştık o zaman. Ercan Yıkılmaz'ın beyazları. Bunları kendi beyazlarımıza vurduk. Altlarından yavru geldi, onu aldık bir tane. Ön perçem de atıyorlar. Takkalı da atıyorlar arkadaşlar. Düz de atıyorlar. Evet. Bu arkadaşlar 5 tane düz miro var. Burada gördüğünüz arkadaşlar iki tane de tepeli miromuz var. Bir de mirolardan gelme bu beyaz belli, bakın şu sarı var. Bunlar arkadaşlar 8 tane, bunları vereceğim arkadaşlar. Bunları vereceğim arkadaşlar. Fiyatını bulursa vereceğim arkadaşlar. Bunları da yine Adem kardeşimizden almıştık. Kalabalık kuşumuz var. Ki aynı soy bir arada olmuyorlar arkadaşlar. Başka da kümes de yapamıyoruz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Beyaz İstanbul Güvercin'den tüm güvercin dostlarına selam olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, bir dişimiz de burada, oyunlu dişimiz de burada arkadaşlar. Hepsi tüyde kuşların arkadaşlar. Bu dişimiz herhalde son 2'de olması lazım. 2'de veya 3'te. Tam emin değilim. Elime de almak istemiyorum kuşları. Erkek tamamlamak üzere. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Beyaz İstanbul Güvercini izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.